Evet arkadaşlar, bugün Kadıköy Moda İskelesi'ndeyiz. Bugün tekrar gezmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Kadıköy Moda İskelesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin içeriye girip fotoğraf çekiliyorlar. Özellikle martılar ve Boğaz manzarası. Burası tam Boğaz'a bakmıyor ama Marmara Denizi diyelim. Olsun, gene de güzel bir manzara. İstanbul'un her yeri güzel. Kadıköy'ü beğeniyorum. Kadıköy'ün özellikle sahil bir sahilde yakın olmasından ötürü olabilir bu. Gerçekten insanların çok rağbet ettiği bir semt. Genelde İstanbul'un sahil şeritleri içeridekilere göre daha çok tercih ediliyor. Her zaman deniz, su, göl, nehir, bu tarz şeyler insanların yaşamak istediği yerler olarak tarihte de hep vardır. Günümüzde de devam ediyor bu. Dikkat ederseniz tarihteki büyük medeniyetlerin çoğu deniz kenarında kurulmuştur. Antik Yunan medeniyeti, Mısır medeniyeti, ondan sonra Çin, Hindistan, bunların hepsi, sonra Roma İmparatorluğu, hepsi denize kıyısı olan ülkeler. Yani biraz daha medeniyetin e, gelişmesine ön ayak olan yerler diyelim. Ama sadece tabii ki deniz kıyısı olan yerleri de ee, değil. Sadece deniz kıyısı olan yerlerde değil. Büyük nehirler. Büyük nehirler olur. Nil, Nil Nehri mesela Mısır için.
Ondan sonra Dicle ve Fırat Nehri. Bunlar da Mezopotamya'daki uygarlıkların varoluş sebepleri. Su çünkü çok önemli bir ihtiyaç. Su olmayınca hayat olmuyor. Bu sebepten dolayı insanlar su kenarlarını tercih ediyorlar yaşamak için. Su hayattır. Hayat güzel. Tabii ki sadece su, su da önemli değil. Birçok sebep var bir yerin gelişmesi için. Özellikle iklim, ılıman iklimler, özellikle sıcak iklimler daha çok yaşamaya elverişli yerlerdir. Nüfus yoğunluğu daha çok, nasıl söylesem, dünyanın ne güneyinde çok ne de çok kuzeyindedir. Genelde ortalarındadır. Bunu örnek gösterirsek günümüz dünyası işte. Havanın soğuk olduğu yerlerde çok fazla insanlar barınmak istemiyor. Çok da sıcak olan yerleri de tercih etmiyorlar. Mesela Ekvador gibi, Afrika gibi. Güney ve kuzey kutup noktaları da öyle. Şu an İstanbul'un tam böyle yaşanılabilir iklim olarak, yüz ölçümü ve yer şekilleri olarak örnek gösterilebilir. İstanbul tarihten beri tercih edilen bir yer. Neyse, bu kısa bilgilerden sonra turumuza devam edelim.
Там реально эти библиотеки. Книги. Bu ne ya? Saçım.
Rüzgar esiyor yani. Yukarıda bir kütüphane var. Sessiz olalım. Kitap okuyorlar.
Ay içeri sıcak insan şey yapıyor.
Вдоль, вдоль, как бы вдоль, вдоль, вдоль моря, ну, считай, там
Çünkü odanın genel olarak senin koyu
Природа.
Evet arkadaşlar, bu videom buraya kadar. Görüşmek üzere.